Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyordum. İşlerimin yoğunluğundan dolayı. Şimdi size yine bir çıkım videosu hazırladım. Çıkım videolarını izlemeyi çok seviyordunuz. Makinalarımız çalışmaya devam ediyor. Mesut arkadaşımızın Brahma yumurtaları vardı. Onları koymuştuk. 35 tane falan yumurtası vardı. Bunlardan 31 tanesi doluydu. Light Brahma olarak bunları çıkım makinesine almıştık. Bugün 22. gün. Bakalım ne kadarı çıktı, nasıl çıktı onlara bakacağız. Hemen şöyle çıkım sepetimizi alalım. Hatta gelin bunları civciv büyütme kafesimizin içinde açalım. Bakalım nasıl bir çıkım oldu. Hemen şöyle burada rırlarımız ve Sussex'lerimiz vardı. Önceki günde çıkan. Bunların yanına koyacağım. Brahmalar çünkü belli oluyor ayaklarından. Paçalı olduğu için. Maşallah arkadaşlar, görüyorsunuz. Çıkım yine çok güzel bir şekilde olmuş. Şöyle gösteriyorum. Bakalım 31 yumurtadan kaç tane civciv almışız. 30'luk viyol 31 tane yumurta koymuştuk. 30 tane bile çok fazla geliyor arkadaşlar buna. Civcivler üst üste binme yapabiliyor bu şekilde. Şimdi bir tanesini koyduk. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22, 23, 24 tane yumurta çıkmış arkadaşlar. Şöyle çıkmayanlara bakalım. Flash'ımı açayım hemen. Bunda herhangi bir çatlak yok. Bunu ayırdık. Çıkan yumurtalarımızı böyle bu tarafa alayım. Şöyle kabuklarımızı. Şimdi şurada herhangi bir çatlak yok arkadaşlar. Bunda da herhangi bir çatlak yok. Şöyle aldık. Bunda kırmış ama çıkamamış. Ölmüş. Bunların şeyine geleceğim şimdi. Konusuna geleceğim. Bakın burada da çatlatmış, çıkamamış, ölmüş. Kımıldamıyor. Bunda herhangi bir çatlama yok. Başka da yumurtamız yok arkadaşlar. 2, 4, 6 tane yumurtamız var burada. Şu çatlayıp çıkamama olayları arkadaşlar, yumurta çok fazla olduğu için ve bu delinen kısım altta olduğu için yumurtanın içerisindeki sıvı, son kalan sıvı buraya geliyor ve civcivin hava almamasına şey yapıyor, sebep oluyor. Böylece civciv çıkamıyor, hareketsiz kalıyor. Yumurta çok fazla olduğu için. Yine bu da aynı şekilde arkadaşlar. Civciv hareket edemiyor, kımıldayamıyor çok fazla kalabalık olduğu için. Maalesef makine dolu olduğu için bu şekilde koymak zorunda kalmıştım. Bunlar da artık yumurtanın kuluçkaya girmeden önce bekleme süresinden de kaynaklanabiliyor. Ya da nasip kısmet. Bence oran çok güzel arkadaşlar. Hani 31 yumurtadan 4 tanesi çıkmamış, 2 tanesi de çatlatmış ölmüş. Hatta bir tane daha varmış burada, 5 tane. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel bir çıkım aldık yine. Maşallah civcivlerimiz de çok sağlıklı. Sakat ya da problemli civcivimiz yok. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.